Haberi merkezinden, ATV merkezinden iyi akşamlar. Bugün 20 Kasım 2024 Çarşamba. Brezilya'da 2 gün süren G20 zirvesi bitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve sonrası kameraların karşısına geçerek soruları yanıtladı. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana devam eden Gazze soykırımı ile ilgili dünya beklediğimiz tavrı koymuş değil diye konuştu. Türkiye'nin İsrail ilişkileri tamamen kestiğinin bir kez daha altını çizdi. Rusya'nın Ukrayna'ya dönük nükleer tehdidi içinse Rusya kendini koruyor ifadesini kullandı Erdoğan. Türkiye'ye dönüş yolunda ise Cumhur İttifakı'nda çatlak iddialarına son noktayı bu sözlerle koydu.
Her ne sebeple olursa olsun bu zulme dozu giderek artan bu vahşete sessiz kalanları tarih affetmeyecek. Maalesef İsrail'in bu zulmüne karşı dünya beklediğimiz tavrı henüz koymuş değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 gün süren G20 zirvesi sonrası Brezilya'da kameraların karşısındaydı.
Her ne kadar ülkemizin içerisinde bazı siyasi partiler garip garip şeyler söylüyorsa da ama biz İsrail'e ilişkileri tamamen kestik. Tavrımızı Türkiye olarak ortaya koymaya mecburuz, koyacağız.
Erdoğan'a Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik nükleer silah tehdidi de soruldu. Cumhurbaşkanı Rusya kendisini koruyor dedi ve ekledi.
Bunlar tabii olumlu gelişmeler değil. Türkiye olarak biz tavrımızı aynen koruyor ve bu durumun süratle barışa yönelik bir gelişme olmasını da bekliyoruz. Rusya'nın attığı bu adım bence NATO yetkilileri tarafından da düşünülmelidir. Aynı şekilde bir NATO ülkesi olarak biz de kendimizi korumak ve kendimizi koruyacak adımları atmak durumundayız.
Zirvenin sonunda liderler aile fotoğrafı için bir araya geldi. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'la da ayaküstü sohbet etti. Dönüş yolunda da gazetecilerin sorularını yanıtladı. İlk soru, Rusya'nın nükleer silah tehdidine dayanak oluşturan Biden'ın Ukrayna'nın Amerikan füzelerini kullanmasına yönelik verdiği izindi. Kararı savaşı körüklemek olarak nitelendirdi. Tüm bunlar bölgeyi ve dünyayı yeni ve büyük bir savaşın eşiğine getirebilir. Benden sonrası tufan anlayışıyla hiçbir yere varılmaz diyerek uyardı. MHP lideri Devlet Bahçeli ile yaptıkları görüşmenin ayrıntılarını da anlattı. Sözüne aramızda fikir ayrılığı yok diye başladı. Ama birileri Cumhur İttifakı bölündü, çatladı gibi iddiaları ileri sürüyor. Kimse bizim ittifakımızı kendi naylon ittifaklarıyla, al gülüm ver gülüm düzenine dayalı çıkar ilişkileriyle karıştırmasın diye devam etti.
Erdoğan'a Ankara ve İstanbul'daki astronomik rakamlı konser skandalları da soruldu. Konsere karşı olmadığını söyledi. Ama kaynakların çarçur edilmesi, yolsuzluklar yapılması konuyu adli boyuta taşır dedi. Burada yolsuzluklar varsa bunları yapanlardan hukuk önünde hesabını ben inanıyorum ki savcılarımız, hakimlerimiz soracaktır. Eğer bir yanlış yapmışlarsa bunun bedelini ödeyecekler. Bundan kimse rahatsız olmamalıdır diye ekledi.
Al bunu. O bizden.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı benimle pazara gelebilir mi çağrısına da Sayın Genel Başkan benim seninle gezmeye vaktim yok. Hiç endişe etme, biz oralardayız. Marketleri, pazarları boş bırakmayız yanıtını verdi. Kara Harp Okulu'ndaki kılıçlı yemin töreni sonrası gündeme gelen askeri disiplin tartışmalarını ise FETÖ ile mücadele üzerinden yanıtladı. Kritik kurumlarımızın yıpratılmasına asla izin vermeyeceğiz. FETÖ'nün sızma girişimlerine karşı daha etkili ve kapsamlı tedbirler geliştiriyor ve uyguluyoruz dedi. Ve milyonlarca çalışanla emeklinin merakla beklediği maaş artış oranları. Enflasyonun kalıcı düşüş trendine girdiğinin altını çizen Erdoğan, Ocak zammı için ne emeklinin, ne memurun, ne de asgari ücretlinin enflasyona ezdirileceğini söyledi.
Çok teşekkür ediyorum.